Merhabalar. Onluğa yuvarlama konusundaki problemler nasıl çözülür? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Şimdi genelde zaten öğrencilere verdiğimiz bir şöyle bir fotoğraf var, afiş var. İşte 1, 2, 3, 4 olunca bir önceki onluğa yuvarlanır. Birler basamağı 5, 6, 7, 8, 9 olunca bir sonraki onluğa yuvarlanır. Çocuklar zaten bunlara baktıkça bu problemleri çözmeye başlıyorlar. Daha sonrasında bunu ezber olarak da yapabiliyorlar zaten. Atıyorum çocuğa 47 sayısı kaça yuvarlanır dediğimiz zaman 50 diyebiliyor. İşte 13 sayısı kaça yuvarlanır dediğimiz zaman 10'a yuvarlanır diyebiliyor. Ama asıl problem şurada başlıyor. Örnek vereyim. Mesela 40'a yuvarlanan sayılar hangileridir? Veya 50'ye yuvarlanan en büyük sayı kaçtır? Veya 50'ye yuvarlanan en küçük sayı kaçtır dediğimiz zaman çocuklar burada bir duraksıyor. Şimdi ben öğrencilerime nasıl öğrettiğimle alakalı burada anlatacağım. Siz de çocuklarınıza veya öğrencilerinize bu şekilde anlatabilirsiniz. Sorumuz şöyle olsun mesela. 50'ye yuvarlanan, biraz önce de örnek verdik gerçi. 50'ye yuvarlanan sayıları bulalım. Sayımız 50 olsun. Problemimiz de 50'ye yuvarlanan sayıları bulmak olacak. Ben bunun için çocuklara öncelikle iki tane dağ çizdiriyorum. Dağımızı çiziyoruz. Şöyle iki tane dağı çizdiriyorum ben. İlk adımımız iki tane dağ çizmek. Sayımız 50 olduğu için ana kahramanımız 50 ve ben hemen çocuklara 50'yi şu ortaya yazdırıyorum. Sonra daha sonrasında dağımızın 3 tane eteği var. 1, 2, 3. Ortaya 50'yi yazdık. 50'den önceki onluğumuz 40. 40'ı yazıyoruz. 50'den sonraki onluğumuz ise 60. Bunları yazdırdım. Daha sonra çocuklara sırayla yazdırıyorum sayıları. Birler tabi bu dağdan da yararlanıyorlar. Bu dağın tepesinde nereye kadar var birler basamağı? 4'e kadar olduğu için birler basamağı 4'e kadar olan sayıları buraya yazıyorum. İşte 40 zaten burada var. 41, 42, 43, 44. Ve zaten 4 burada bittiği için ne yapıyorum? 44'ü yazdım ve birler basamağı 5 olan diğer tarafa geçtiği için 44'ten sonra 45'i çocuklar nereye yazmaya başlıyor? 45'i buraya yazmaya başlıyor. Zaten bunu çocuklar kavruyor. Bu dağa baktıktan sonra 46, 47, 48 ve 49. Daha sonrasında gelelim 50, 49, 50. 50'yi yazmaya gerek yok zaten. Daha sonra çocuklara tekrar söylüyorum. Hadi 50'den sonra sayalım diyorum. 50 artık dağın bu tarafına geçtik. 50, 51, 52, 53, 54. Hatta bugün mesela derste çocuklara dedim ki 55'i buraya yazdım, hemen beni uyardılar. Öğretmenim 55 buraya yazılmaz. Çünkü birler basamağı 5 olan dağın diğer tarafında diye beni hemen düzelttiler. Ve hemen dağın bu tarafına geçiyorum. Çünkü 5 burada. 55, 56, 57, 58, 59, 60 zaten burada. Daha sonrasında bakıyoruz. Çocuklara bunu öğretmiş olmamız lazım zaten. Dağın bu tarafı nereye yuvarlanıyor? 40'a yuvarlanıyor. Dağın bu tarafındakiler kaça yuvarlanıyor? 50'ye. Bizim sorumuz zaten ne? 50'ye yuvarlanan sayılar. Ve hemen çizdiriyorum dağın bu tarafını. Burası 50'ye yuvarlandığı için bu sayıların hepsi 50'ye yuvarlanıyor. Dağın bu tarafı da 50'ye yuvarlanacak. Hemen çiziyoruz. Sonra geldik 55, 56, 57, 58, 59. Bunlar nereye yuvarlanıyor? Tabii ki de 60'a yuvarlanıyor. O yüzden bunu işaretlemiyoruz. Ve çocuklar böylece dağın tam ortasında yer alan V şeklinde olan kısmın 50'ye yuvarlandığını bulmuş oluyor. Yani 45, 46, 47, 48, 49, 51, 52, 53, 54 sayıları 50'ye yuvarlanır. Daha sonrasında çocuklara soruyorum mesela. En büyük sayı hangisi buradan? 54. En küçük sayı hangisi? 45. Şimdi bu çocuklara bu alıştırmaları birkaç defa yaptırdığınız zaman artık bir noktadan sonra emin olun bunları ezbere bir şekilde söyleyecekler. Ama çocuklar somut düşünme evresinde oldukları için öncelikle çocukların kesinlikle bunu somut olarak görmeleri lazım. O yüzden ilk başta bu konuyu anlatırken bu tarz alıştırmalarla ve bu gösterdiğim yöntemle öğretirseniz gerçekten çocuklar için kalıcı olacaklardır ve mantığını da kavrayacaklardır. Daha sonrasında ezber bir şekilde dediğim gibi zaten kendileri bu işlemi yapacaklar. Kolaylıklar diliyorum.